Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım sesim geliyordur. Kızlarla günübirlik böyle güzel bir yere gidiyoruz. Evet, şu an indik. Yeni Kapı metrosundayız. Bostan metrosuna bineceğiz. Oradan da Levent'te ineceğiz. Bakalım nereye gideceğiz, sürpriz. Evet arkadaşlar, Blackwell Noodle ve sushi yemeye gidiyoruz. Levent'te çok meşhur bir yer. Şöyle yolu böyle göstereyim. Yürüme mesafesi 10 dakika. Çok fazla değil ama işte Eda Hanım biraz sevmiyor yürümeyi.
Sevmiyor.
Blackwell'in yolu böyle değişik değişik evler var. Yani şöyle bir ara sokakta bir yerde kalıyor ama mekan çok güzel arkadaşlar. Şimdi kızlar ilk defa yiyecek bir de. Evet, şu hayvancağız ilgimi çekti. <laughs> Az kaldı, yaklaştık sayılır.
Nasıl tutuyoruz? Dur. Şöyle. Şöyle.
Aynen kanka, öyle tutuluyor galiba. <laughs> Valla ben çatalla yemiştim. <laughs>
Tutmayı bilmiyoruz da.
Ay kendimi şu an China'da hissediyorum. China.
China mı?
Çin yani kanka.
Ben nerede? Güney Kore.
Sen zaten aşığısın oranın.
Kafanıza vurarsam görersiniz.
Seul'de.
<laughs>
Seul'de sen? Seul. Seul. 감사합니다. Oba.
Kosamida, kosamida. <laughs> Şöyle burası da villanın içi arkadaşlar.
Oba. Ay çok güzelmiş ha.
Ama biz dışarıda yemeği daha çok tercih ediyoruz.
Evde de bunlardan.
Evet, soya soslu suşimiz geldi. Pardon, soya sosu bu.
Eda, bir elini çeksen.
<laughs> Üstüne falan dökeriz.
Bir dakika dur canım.
Ya da kenarına dökeriz. Maşallah kanka, hepsini bandırıp yiyeceksin herhalde. <laughs> Kanka bak, bunun tadı çok güzel.
Hayır.
Bunu dene.
Ne kadar çok koydun. Olur.
Kanka bunun tadı çok güzel. Bunu dene.
Yanayım öleyim gebereyim istiyorsun değil mi?
<laughs> Wasabi.
Kim var? Efendim?
Bu mu? Eda Hanım, duygularınızı alalım.
Çok tuzlu.
Çünkü soya sosu kanka. Senin duygularını alalım.
Çok tuzlu ya. Hiç beğenmedim.
Valla bana tuzlu gelmedi.
Ben de.
Çünkü ben tuz manyağı olduğum için. Güzel ama kanka, bakın şimdi.
Ben yiyemedim ki.
O. Bakın sushi linç ettik. Kimse bunu yapamaz. Evet arkadaşlar, noodle'larımız geldi. Biz tavuklu noodle söyledik. Çünkü ben daha önce gelip yediğimde çok beğenmiştim. Evet Eda'cığım.
Karıştıramıyorum. Tabii ki. Anam babamız. <laughs> Ne yapalım şimdi? Allah Allah.
Ben kullanamadım.
Kanka alışırsın. <laughs>
Ben böyle bildiğin çatalla. Bayıldım sonra.
Şimdi ben yiyorum.
Güzelmiş lan. Sen niye karıştırdın Eda? Hı?
Şimdi hesabı ödüyoruz arkadaşlar. Öyle çok pahalı değil, çok uygun. Hesap. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık gidiyoruz. Bu arada kirpiklerim <laughs> çıktı, kirpiklerim. Yapıştırıcı almamışım yanıma. O yüzden görüntü için sorry. Evet kızlar. Memnun kaldınız mı?
Noodle'dan evet ama sushi pek bana göre değildi.
Sen kanka. <laughs> Memnun kaldın mı?
Ben beğendim. Soya sosunu az batırmak gerekiyormuş.
Evet, soya sosu çok tuzlu. Aşırı tuzlu.
Aynen.
Ama güzel yani. Tıka basa doyduk ve ben sevdim.
Sen sevdin evet.
Ben daha önce de gelmiştim. Ama sizle ilk defa gelmiş oldum. Yani güzel. Damak zevkime uyuyor benim. Şimdi böyle gidiyoruz.
Biz Türkler genel olarak pişmiş şeyleri seviyoruz. Onu bir kez daha anladım ben.
Aynen.
Evet, arkadaşım bu arada çok güzel yemek yapar.
Çiğ olsa yiyemezdim.
Bu arkadaşım da çok güzel yapar <laughs> ama onun sunum sayfası var. Edali Sunum. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kanka bak, PR çalışmanı yaptım.
Teşekkür ederim.
Reklamını yaptım bana.
Tamam, halledeceğiz.
Beleşe yemek.
Halledeceğiz.
Ne kadar çingeneyim ya. Evet arkadaşlar, şu an ana caddeye çıktık.
Bak şu telefonu çıkacağım.
Hacı Osman metrosunun oraya gidiyoruz. Eve dönüyoruz. Bu noktada ben bitirmek istiyorum arkadaşlar videomu. Yani böyle Blackwell'e gittik. Çok memnun kaldık. Yani zaten ben daha önce gitmiştim. Arkadaşlarım da beğendi. İşte sushisini biraz beğenemediler. O da biraz damak zevkine bağlı. Onun dışında dediğim gibi güzel bir gündü. Hava tabii yağmur yağmasa daha güzel olacaktı. Ama yağmur yağıyor. Şöyle gidiyoruz. Evet.
Bizim oğlan bazı bölümlerinde yüzü koyarsın sadece.
Şu. <laughs>
Sana böyle çok güzel internet marketi
Videoyu alıyorum şu an. Kapatacağım.
Biraz.
Elveda konuşması yapın. Elveda.
Bugün çok güzeldi.
Harika bir gündü.
<laughs> Aynen.
Çok yaklaştınız ama.
Biraz. Harika bir gündü.
<laughs> Yağmur yağması dışında neyse. Hadi görüşürüz.
Ya bir saat şimdi yol.
Hiç düşünmüyorum bile.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet. Sonunda yurdum Bağcılar'a geldik arkadaşlar. Resim çekmiyorum kanka, video alıyorum.
Benden bugünlük bu kadar.
Bizden bu kadar.
Sen gidiyorsun.
Sen bana gel.
Hayır, olsun.
Sen bana geliyorsun.
Sonuçta günümüz bitmedi mi Eda?
Evet, benimle olan günün sonuna geldik.
Evet.
Hepiniz kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hadi, hadi gidebilirsin şimdi. Tamam.
Hadi.
<laughs> Hadi görüşürüz kanka. <laughs> Hadi görüşürüz. Gidince ara.
Gidiyor gönlümün efendisi.
Gidiyor gönlümün efendisi. Gel kanka, biz nereye gidelim?
Nasıl oldu acaba?
Ne?
Çeksene.
Çekeceğim. Bekle. Çekemiyorum. Kanka böyle. Evet, şimdi bizim şeyimiz bitmedi.
Devam ediyor.
Biz devam ki.
Aynen.
Biz şimdi Big City'ye gidiyoruz. Bağcılar'ın meşhur yerlerinden. <laughs> Orada bir kahve içeceğiz. Gidince orayı da çekerim.
Ağzım.
Evet arkadaşlar, Big City'ye geldik. Şöyle göstereyim. Yılbaşı ağacı kurmuşlar. Kahvemizi içip bir iki saat oturup kalkacağız.